Hasan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizlere bu arada. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Hemen böyle bir Hasan Bey'i tanıyarak başlayalım. Buyurun efendim.
Hasan Bey, Hasan ismi Hasan, soy ismi Barut. Ee, elli yaşındayım. Ee, bu kadar.
Evet. E, kaç yıl oldu sektörde Hasan Bey?
on altı yıldır bu sektörle tanışalı, on altı yıldır devam ediyoruz.
Harika. Hemen tanıyalım firmamızı. Kuruluş tarihi nedir? Neler yapıyoruz? İşinizi anlatır mısınız?
Bizim e, firmamızın kuruluşu iki bin sekiz e, başlangıç tarihidir. E, iki bin on beşte e, şirkete geçti. E, ürünlerimiz işte e, vinçler, kaldırma gruplarımız, taşıma gruplarımız, e, bunun gibi e, hizmetler veriyoruz.
Hani arz talep meselesi mi işiniz?
E, arz talep meselesi, e, müş-, müşterinin ihtiyacına göre, onun, e, o, müşterinin ne istediğine bağlı olarak üretim de yapabiliyoruz. Özel üretim.
Merkez burası mı?
Bursa, Bursa merkezli bir firmayız, evet. on altı yıldır bu Bursa'da hizmet veriyoruz müşterilerimize.
Harika. Bu başarıyı neye borçluyuz? Şimdi ciddi bir istikrar var Hasan Bey, kolay değil.
Evet. Benim aslında geçmişimde ben, e, gemi makine mühendisi olarak denizcilik yaptım, e, sekiz yıl. Onun akabinden, e, o işi, o işten sonra bırakınca, evlendikten sonra üç kardeş, üç ortağız. Bu, bu sektörde böyle bir adım attık ve, e, müşterilerimiz de, e, memnun olduğu için bu aşamaya geldik. İnovasyon, Ar Ge ve gelişmeye açık bir firmayız. Teknoloji ü-, ürün, teknolojik, daha de teknolojik ürünler üretmek için çaba sarf ediyoruz.
Çok da seviyorsunuz mesleği. Ben biraz röportajdan önce sohbet... O heyecan hala var sizde.
Var, var, var. Ben işime aşığım. İşime aşığım. Yani bizim şiarımız şudur. Biz, e, hani Alman yapıyor, Türk neden yapmasın? Şiarımız bizim. Biz de yapıyoruz. Sağ olun.
Başarılarınız her zaman daim olsun. Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ederiz. Bizi, e, a-, ziyar-, bize ziyarete geldiğiniz için, bizimle röportaj, röportaj yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Büyük keyifle. Rica ederiz. Büyük keyifle. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkürler.